Aras hocam.
Başhekimim, vaktin var mı?
Tabii ama yürüyelim mi? Aşağıda bir iki imza işim var.
Tabii. Teşekkür etmek istedim. Derin içeride kalınca sinirlerime hakim olamadım. Özür dilerim. Başkası olsa çoktan açığa almıştı benim.
Hiç dert değil. Hepimiz çok korktuk. Derin Hoca ile sen ihtisastan beri yakın arkadaşmışsın.
Öyleyiz.
Meslektaşına sahip çıkmanı takdir ederim sadece.
Tekrar sağ ol. Ee, bir de bir konu daha var. Onu da söylemek isterim. Bölüm başkanlığı teklifin hala geçerliyse kabul ediyorum.
Üzgünüm. İngiltere için. Çok önemli bir cerrah kazanacaktı, yazık oldu. Ama öyle herhangi bir bölüm başkanı olmanı istemiyorum senden. İki imza atayım, toplantıya gireyim çıkayım yok.
Sistemi değiştireceğiz diyorsun.
En azından deneyeceğiz.
Ah günaydın.
Günaydın Suzan Hocam.
Başhekim içeride mi acaba, geldi mi?
Geldi, e, yatan hasta katında.
Teşekkür.
Suzan Hocam.
Rahatsız etmiyorumdur umarım.
Yok.
Seneler evvel ablam Bilge bu odada vefat etti. Ben senin durduğun yerde durur, uzun uzun ona bakardım. Bir ses, bir hareket göstersin diye. Bir günün doldu Suzan Hocam. Geri döndün, buradasın. Hiç beklemiyordum.
Benim de geri gelme gibi bir niyetim pek yoktu ama...
İnsan ölümle bu kadar burun buruna olunca kaçmak istiyor, biliyorum.
Yo, daha kötüsü. Bağışıklık kazanmaya başlıyorsun ölüme, acıya. Tepki vermemeye alışıyorsun. Sonra kendi canım yanınca... Bu odalardan birinde ben de en sevdiğimle vedalaşınca... Hatırladım tekrar. Ama bu sefer de alışmak istemedim. Kaçtım.
Neden istifa etmedin peki?
Senin yüzünden. Başarmışsın. Hastanede uzun zamandır herkes ilk defa mutlu. Hatta umutlu, heyecanlı. Ben de yeniden öyle hissetmek istiyorum. Ben de buraya umutla gelmek istiyorum. Başhekimliğe bu hızla devam edemezsin.
Buraya beni tebrik etmeye gelmedin. Bu beyaz kağıtların başıma bir dert açacağını biliyordum ben.
Biyopsi raporu. Kansersin.
Ama sen zaten tahmin ediyordun değil mi? Şimdi sen söyle Barış. Ben senin için ne yapabilirim?